Hepinize selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri. Nasılsınız, iyi misiniz kardeşlerim? Ben bomba gibiyim. Bugün arkadaşlar meydan yemekleri serimize Pendik'te devam ediyorum. Şu an Pendik meydanındayım ve burada bulunan ucuz, lezzetli sokak lezzetlerini deneyeceğim. Tabii sokak lezzetlerinin yanı sıra başka lezzetler de varsa onları da tabii ki deneyeceğim. Hiçbir yere ayrılmayın. Ben hazırım. Siz de hazırsanız hadi başlayalım kardeşlerim. Şimdi günün ilk öğünüyle başlayacağım arkadaşlar. Kahvaltı yapacağım ve bunu da on beş yıllık bir menemencide yapacağım. Burçak Menemen'deyim arkadaşlar. Hatta eski tabelasında melemen yazıyor. on beş yıllık olduğu için melemen mi menemen mi belli değil. Sonra T D K diyor ki yok diyor, bu melemen değil menemen. Yeni tabelada da menemen diye yazıyor. Ben de şimdi bir tane karışık menemen söyledim arkadaşlar. Menemenim gelince ben de buradayım kardeşlerim. Yarısı gitti Batuhan. Gördün mü? Yok ettik. Klasik açılışla yapayım dedim menemen gelince. Menemenimiz şöyle bakır bir şeyle geldi. Al, lütfen buyurun buyurun. Sağ olun. Bu bir buçuktu değil mi?
Evet.
Tamam.
Başka bir isteğiniz var mı?
Yok şu an. Teşekkür ederim. Biz bir buçuk söyledik. Batuhan'la beraber gömeceğimiz için buna muhtemelen bir sonra bir buçuk daha eklenir. Sonra bir buçuk daha. Evet kardeşlerim. İçinde sucuğumuz, kaşarımız. Bak burada sulu sulu. Gel Batuhan şöyle bir göstereyim. Mesela şu yönden okeyim. Ben cıvık sandım ama değil. Ben cıvık yemem. Bu sulu sulu olmuş. Güzel yani. Ekmeğini banarsın. Cıvık değil yani. Cıvıktan kastım yumurta pişmiş. Arkada telefon şerefsiz yarim diye çaldı. Ablacım ne yaptın? Enişte bey şerefsiz değildir bence o kadar. Evet, gıybetimizi de yaptık. Biz işimize geçelim. Mesela burada işte acılı mı istiyorsunuz dediler. Dedim az acı olsun. Harbiden de acıyı ona göre ayarlamışlar. Ben atıyorum normalde bir tık daha acılı yerdim. Bir tık daha acı koyardım da şimdi bizi neler bekliyor, neler yiyeceğiz hiç bilemiyorum. Soğanlı soğana, soğansız ayrı ayrı yapıyorlar. Zaten bir de tost çeşitleri var o kadar. Menemen ve tost. Mesela bunun yanına bir kavurmalı kaşarlı tost da atılabilir. Abi ya bu menemen herkesin bir yapış şekli farklı. Mesela bazıları belki aralarınızdan da yapanlar varsa şey olur. Domatesin üzerine böyle hafif böyle çok az bir küp şeker falan böyle tat vermesi için. Şeker koyuyor. Genellikle zeytinyağlı yemeklerde konulur. Şeker koyuyor ama o lezzet veriyor böyle. Bir tatla, tatlandırıyor böyle. Tadı güzel oluyor. Burada yapmamışlar sanırım onu.
Lezzet açısından falan, malzeme açısından gayet güzel yani. Keyifli yiyebilirsiniz kardeşlerim. Bunun fiyatı elli beş lira. Soğanlı menemen kırk yedi. Porsiyonu normal sade menemen kırk beş, elli beş, altmış beş öyle fiyatlar gidiyor. Bilginiz olsun. O zaman ben gömüp devam ediyorum. Şimdi Gaziantep ev yemeklerine geldik arkadaşlar. Burası böyle küçük on yıllık bir Antep mutfağıymış ve haftada üç dört gün ev yemeklerinin içerisinde bir tane de mesela Antep yemeği bulunuyor. Bugün de baktım ciğer kavurma varmış. Antep yöresine ait bir tane ciğer kavurma söyledim. O gelince ben de buradayım. Bak ikiye böldürdüm bilerek. Şöyle ciğer kavurma geldi. Porsiyon da var da ben ekmek arası istedim. Böyle birazcık soğan koydurdum. Üf. Ağzımın suyu aktı. Hadi bakalım. Ha, tuz biraz. Kimyon var mı sorayım mı? Kimyonunuz var mıydı abi? Bir kimyon rica edebilir miyim? Kimyon istedim buna. Pul biber ve kimyonu eklediğiniz zaman böyle biraz pul biber. Tuzunu ekledim. Biraz da böyle kimyon eklediğinizde ciğerle çok yakışıyor arkadaşlar ikisi böyle. Hem kimyon hem pul biber. Yani acıyı az seviyorsan az koy. Zahmet verdik, sağ olasın. Eyvallah. Ha, şöyle kimyonumu da ekelim. Şimdi böyle lezzet gelmeye başlayacak. Hmm. Çok güzel. İşte Adana'daki ciğer tantuni falan andırıyor böyle. Ama bu biraz daha böyle çok aşırı kıyma kıyma değil. Güzel bir kavurma olmuş. Buna böyle sumaklı soğanı biraz daha bol koyabilirsin. Sumaklı böyle maydanozlu soğan. Ondan sonra içine. Ama mutlaka bence kimyonu koymadan geçmeyin yani. Kimyon kesinlikle olması gerekiyor. Hmm. Çok iyi ya. Hatta vay be Batuhan. Köy içine gitti kafam şimdi. Köy içinde nohut dürüm, ciğer dürüm. Direkt gömüyorduk. Orada da Allah var. Çok güzel yapıyordu. Oradakiler de bol selamlar olsun. O zaman bunları gömerken fiyatı öğrenip geliyorum ben. Kaçak çayımızı içtik. Çok güzel bir çay içtim yemeğin üstüne. Ve arkadaşlar o görmüş olduğunuz sandviç ekmeğin arasına ciğeri de toplam otuz T L para verdik. Gayet şu an makul ve lezzetliydi. O zaman durmuyoruz. Yemeğe devam ediyoruz. Haydi devam. Şimdi Pendikli Çarşı Kebap'a geldim kardeşlerim. Burada direkt böyle caddenin üstünde, bu meydandaki caddenin üstünde bulunuyor yeri. Döneri gördüm. Direkt et döneri görünce içeriye girmek istedim. Umarım yanılmam çünkü yirmi iki yıllık bir müesseseymiş. Hemen bilgi de aldım. Bayağı böyle çalışanlar falan da eski. İlk kuruluştan beri çalışan var. on on iki yıllık çalışan var. Bir müessese için bu önemli. Umarım dönerde de aynı şeyi yakalamışlardır diye düşünüyorum, ümit ediyorum. Ne söyledik? yetmiş beş gram tombik döner söyledim arkadaşlar. elli gram da var da yetmiş beş böyle biraz daha etli gözüksün diye. yetmiş beş gram tombik döner söyledim. Döner gelince ben de buradayım.
Görüyoruz mu Batu? İyi. İyi ha? Doyurur ha? Değil mi?
İyi duruyor abi.
Hmm. Şimdi müsaadenizle şöyle bir almak istiyorum. Bak çünkü ne biliyor musun? Turşunun tuzlu olduğunu anladım. Eti tek denemek istedim. Kendi tuzunu falan alayım diye. Ve etin lezzetini daha iyi aldım. Turşu tuzlu olduğu için et sanki tuzluymuş gibi geldi. İyi bir döner arkadaşlar. İyi bir et döner olduğunu söyleyebilirim. Pideleri de kendileri yapıyor. Belli. Kebaptı, pideydi falan o tip şeyler de var ama bence et dönerine fazla güveniyorlar. Bura döner ağırlıkta gidiyor benim hissettiğimde. Çünkü döner çeşitleri daha fazla ve dönerin lezzeti de gerçekten iyi. Yani yirmi iki yıldır gerçekten tesadüf değilmiş efendim burası da. Hmm. Bu yetmiş beş gram söylediğim. Bunun fiyatı da yüz on T L. elli gramın da fiyatı seksen T L. Bu söylediğim yetmiş beş gram fiyatı da yüz on lira arkadaşlar. Biz porsiyon ne kadar yedik? yüz elli beşe yedik değil mi en son Kartal'da? Kartal'dan bir tık pahalı ama Kartal'daki etin döneri yani o başkaydı. Bak bu da çok güzel lezzetli bir et döner. Ekmeği yemek istemiyorum bak. Bu da gayet etin lezzeti falan gerçekten iyi. Öyle çok böyle hafif o kuyruk yağı tadı var. Çok hafif böyle. Onu alıyorsunuz. Öbür tarafta falan hiç yok. Bir de lezzeti sosu mosu başkaydı onun ya. Yoksa burası da gayet lezzetli yapmış. Turşu bak tuzlu. Turşu tuzlu olduğu için o beni bir yanıltmıştı. O an dedim acaba hani şey falan böyle bir tuzlu gelmişti. Normalde eti şöyle sade yesen Hacı abi. Bak. Eti şöyle bölüp yesen etin lezzeti gayet iyi geliyor. Ama işte yüz on lira. Gerçi kıyma dört yüz oldu herhalde bu videoyla değil mi? Şu an bu videoda dört yüz oldu diye ben düşünüyorum. Yani şu an bence de hatta yüz on lira yiyeceğimiz son dönemler de olabilir. Buna yine zam gelebilir. O zaman biz gömmeye devam ediyoruz kardeşlerim. Gömüp geliyorum ben. Balıkçımız Hasan Usta'ya geldik. Balıkçınız Hasan Usta. Balıkçımız Hasan. İsmi öyle yani gerçekten. YouTuber'ınız da Fırat Sobutay kardeşlerim. <laughs> Ya dedik ki balık ekmeği gördük. Kokular da fena gelmiyordu. Hemen dedik girelim balık ekmek yiyelim. Meydanın sahil tarafındayız yine. İç taraflarda değil, sahil bölgesindeyiz. Şimdi burada normal klasik balık ekmek söyledim. Azıcık da soğan koydurdum içine. Çünkü çok böyle fotoğraf çekilmeye gelenler oluyor. Hayatta kalsın en azından arkadaşlar. Yani soğan kokusundan milleti heder etmeyeyim diye onun için soğanı aza indirdik. Balık ekmek gelince ben de buradayım. Gel Batuhan'cığım göstereyim şöyle. Salata ekmek. <laughs> Yok yok. Balık burada. Balığımız var. Balığımız var. Şöyle de göstereyim. Mezgit büyük bir ihtimalle zaten balıkta.
Hmm. Yanına da bir coca-cola söyledim. Şimdi benim çok bir balıkla teşriki mesaim yok. Belli başlı balıkları bazen yiyorum. Benim hanım çok sever. Balığı ama o mesela limon dökmez. Tadını değiştirdiğini düşünüyor. Ama ben balığa limon kesinlikle döküyorum. Sizce balığa limon sıkılır mı, dökülür mü, dökülmez mi? Onu bir söyleyeyim bana. Balığa limon koyulur ya da koyulmaz diye. Aslında bu limon balığın salatasına yani, ama balıkla da yakışıyor, bilmiyorum ya. Ben yakıştırıyorum yani. Ama hani lezzette herhangi bir değişiklik yapıyor mu yapmıyor mu o kadar böyle bir balık kültürüne sahip değilim. O konuda yorum yapamam. Mesela yiyorum güzel bir balık ekmek. Ekmeği taze. Balığın tadı gayet iyi. Hani kokmuş bir balık değil. Hani onu hissederdim, anlardım diye düşünüyorum. İçine koyduğu salataların şeyleri de güzel. Oranın malzemesinin lezzeti de güzel. Zaten ama bunun mezgit olduğunu biliyorum. Balık ekmekte genellikle kullanılan mezgit. Çünkü bu iyi bir balık oldukça fiyat daha fazla şey yapıyor. Mezgit önceden ucuz, şimdi ne kadar oldu bilmiyorum yani mezgit fiyatını. Mezgit önceden biraz daha uygun olduğu için o kullanılıyordu. Mesela Mehmet abinin orada Karaköy'de balık dürüm mezgit kullanılıyor ama narlı salatası, nar ekşisi, acılığı falan filan. Balık ekmekten daha çok balık dürümü tercih ediyorum. Çok hoşuma gidiyor. O zaman bunu gömerken fiyatları da bir öğreneyim balık ekmeğin. Güzel tatlı bir balık ekmek yiyoruz. Onu öğrenip hemen geliyorum. Şimdi balık ekmek kolanın fiyatı seksen lira. Balık ekmek tekli altmış T L. Şunu düzelteyim arkadaşlar. Yediğim balık mezgit değil, uskumruymuş. Eylül'e kadar da e, sadece uskumru var dedi. Hani balık sezonu açıldığında ama hamsi arası, işte hamsiye, mezgite falan yapıyorlarmış. Ben balığın adını yanlış söyledim. Çok özür dilerim. Ucuz olan uskumruydu. Beyefendi söyleyince hatırladım. Dediğim gibi balıkla ilgili böyle pek bir haşır neşir olmadığım için pek de bilgim yoktu. Fiyatlar bu şekilde. altmış T L bir balık ekmek için bence ideal bir fiyat. Sonuçta normalde et dönerden daha pahalıydı benim hatırladığım zamanlar. Şimdi dönerden falan da uygun. Yani neredeyse köfte ekmek, tabii köfte ekmekten de uygun ve balık da yiyorsun. Bu yönde bence fiyat performans açısından iyi. O zaman yemeğe devam edelim kardeşlerim. Niye haber vermeden çekiyorsun? Ya burada söylenmeyecek şeyler söylesem? Ha? Ben tek gitmem Batuhan, seni de alır götürürüm. Seni de alır götürürüm. Efendim şimdi pide yemeye geldik. Yeşilim lahmacuna geldik. Direkt sahilde bulunuyor. Hemen sahildeki meydanın yanında bulunuyor. Burası da eski bir yerlerden bir tanesi. Burada kuşkaş söyledik. Kuşbaşı kaşarlı pide söyledik efendim. Gelince kardeşiniz de burada. Kuşkaş geldi. Şöyle güzel kokulu kuşkaşımız burada. Geliyorum. Hmm. Ben Fırat. Yiyorum.
Telif yemeyiz. Canbay bizden. Ya ben pideyi seviyorum. Ben niye pide yemiyorum ya? Vallahi bak belki videoda seninle en son ne zaman yedik beraber pide? Bir videoda olmuştur değil mi? Sadece kendi adıma biraz tuz istiyor. Onu söyleyebilirim. Biraz tuz atmak iyidir. Abi yağlı yağlı çok iyi ya. Ben böyle yağlıyı seviyorum ya. Gel. Küçük bir fotoğraf arası verdik. Yağlı yağlı seviyorum. Şimdi havalar da biraz böyle sıcaklamaya başladı. Riskli yani. Geçen bir kuymak yedim ölüyordum arkadaşlar. Ağır geldi. Sadece bak, etin lezzeti güzel. Bazı kısımlar biraz daha sert gibi böyle. Ama lezzeti güzel. Beğendim. Lezzeti güzel. Beğendim yani. Oo. Arka taraf C H P teyzeleri kardeşlerim. Şahin gel lahmacun yiyelim. Bak Batu gel şimdi. Al abicim. Ya bakayım. Ha.
Gayet güzel abi. Akıyor bence.
Akıyor mu? Bence de yüz on lirada fiyatı var arkadaşlar. Kuşbaşı kaşarlı pidenin fiyatı. Bir zaman gömmeye devam edelim. Sonra yine görüşürüz. Şimdi Gazi Burma'ya geldik. En son tatlı yemeği arkadaşlar. Burası çok popüler bir yer. İki tane yer var ama biz şu an en eski yerdeyiz. Böyle sahilden üç sokak yukarıda böyle. Yukarı meydan tarafına doğru. Bura tam böyle eski Türk filmlerindeki pastane ve tatlıcılar gibi. Ne sipariş vereceğimi şaşırdım. Beyefendiye bıraktım. O hazırladı ve getirecek şimdi. Onlardan tüketeceğiz. Tatlılar gelince ben de buradayım. Tabak geldi arkadaşlar. Hemen size tabakları şuradan da kopya çekeyim, şaşırmadan söyleyeyim. Burada sütlü Nuriye'miz var. Burada burma kadayıfımız var. Burada fıstık zademiz var. Neydi? He, dürüm, cevizli baklava, fıstıklı baklava, şöbiyet. Yani burada her tatlı çok tüketiliyor. Yani altıda geldiğiniz zaman dedi burada tatlı zaten bulamayacaksınız. Bu arada biz sırada ikinci, üçüncü kişiydik. Sıradaydık yani. Zaten alıp gidenler var. Bir de sırada oturmak için gelenler vardı. Ama şu nostaljiyi göstermek istiyorum. Tam böyle eski tip kolonya çok güzel. Kararsız kaldım içecekte de. Limonata mı içeyim, çay mı içeyim? Beyefendi şey yapacak. Hangisinden yapacak? Üstüne de fıstık serpiştirdik biraz. Şöyle. Sarma vurmadan başlayalım. Al lütfen.
Siz bunu bir kontrol edin.
Hmm.
Beğenirseniz ona göre çayınız geliyor ayrıyeten.
Tamam. Sağ olun. Çay söyleyelim de limonatayı çok merak ettim. Kendileri yapıyormuş. O tam pastane havası olsun diye.
Çok güzel lan. Teşekkür ederim, sağ olun. Arkadaşlar tazecik, sıcacık, hangisinden yiyeceğini şaşırırsın yemin ederim. Şu sütlü Nuriye'den de bir alayım. Batuhan'cığım diğerlerini sana bırakıyorum ha. Sen de diğerleri. Tatlıyla benim gibi arası iyi olmayan insan bile bayılır gerçekten. Çok başarılı. Şimdi bu cevizli baklava. Şöyle cevizli baklavadan da alalım. Şerbet ayarları falan o kadar güzel ki. Bu arada süt falan da var. Hani şekeri kırması için aslında süt de içebilirsiniz. Çok yemek istiyorsan, atıyorum bu videoyu izledin, avcılardan geleceğim. Misal veriyorum Pendik'e. Sütle beraber gör, akar. Kafam gitti geldi. Ya bence de her gel geldiğinizde hepsinden deneyin. Ha böyle bir tabak kesinlikle şart. Çünkü şey diyemiyorum. Şunu mutlaka ye, bunu mutlaka ye. Mesela revani gördüm. Revani'yi çok severim ama yiyemeyeceğim. Şu dürümden alalım. Baksana abi şuna. Fiyatları söyleyeyim hemen. Burma yirmi üç T L. Ama tekli bu arada bunların fiyatları ha arkadaşlar. Dolama değil herhalde bu, dolma otuz bir lira. Sütlü Nuriye yirmi. Bitayı yirmi dokuz lira bakalım. Kanka hesaplayamadım. Dürüm yirmi sekiz, on üç liraya olan ne acaba? Ha, şöbiyet yirmi dokuz lira. Bar diye bir şey var on sekiz lira, onu şey yapamadık. Fıstıklı baklava on sekiz, cevizli baklava on üç, dürüm yirmi sekiz, yarım limonata içtik on iki. Toplar zaten toplamada söyleriz. Hani tekli tekli yazdılar fiyatları. Ama fiyatını falan bilmem de gerçekten güzel bir tatlı şöleni arkadaşlar. Limonata tam böyle eski pastane kültüründeki limonatalardan kendileri yaptığı o kadar belli ki. Şekerinin tadı falan. Bayıldım limonatanın tadına. Hani eski nesil kaliteli bir limonata iç, içtim. Zaten mekan seksen dörtten beri var. İşte belki öncesi de vardır ama bu burada şu anki yerde seksen dörtten beri var. O zaman biz gömelim, çıkış için geliyoruz. Evet efendim, videonun sonuna geldik. En son toplamda ödediğim fiyat yüz seksen dört liraydı arkadaşlar. O görmüş olduğunuz masa. Batuhan'da da tam limonata vardı. Bir de çayımız vardı. O tatlarla beraber yüz seksen dört T L para ödedik kardeşlerim. Valla Pendik'te bence genel anlamda yemek ve fiyat performans açısı gayet iyiydi. Popüler meydanlardan biri diyebilirim. Çünkü gayet de kalabalık, birçok yemek yeri de var. Gidemediğim mutlaka yerler olmuştur. İnşallah onları da başka zaman geldiğinde yerim kardeşlerim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.